Küp kök x'in türevi nasıl alınır? Şimdi küp kök x dediğimiz şey aslında şöyle yazayım. Küp kök x değil mi? Bu aslında x üzeri 1 bölü 3'e eşit. X üzeri 1 bölü 3. Dolayısıyla ben bunun türevini alacağım zaman aslında x üzeri n tipi bir fonksiyonun türevini alıyor durumundayım. Burada x üzeri n tipi fonksiyonlarda, üstel fonksiyonlarda n'in tam sayı olma zorunluluğu yoktu, hatırlayın. Bu kesili sayı da olabilir. Küp kök x'i önce üstel fonksiyon şeklinde yazıyorum. Sonra x üzeri n tipi fonksiyonlarda her zaman türev nasıl alınır? N başa gelinir. Sonrasında n'den 1 çıkartılır. Bu bize x üzeri n'in türevini verir. Benim fonksiyon küp kök x. Küp kök x haliyle türev alamam. Bunu x üzeri 1 bölü 3 haline getiririm. Sonrasında türev alırım. Türev alırken de 1 bölü 3 tıpkı n'de olduğu gibi, değil mi? Başa gelecek. Sonra x'in üssünden 1 çıkartacağım. Bu bana neyi verir? 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3. Bunu tekrar yazacak olursam, yani üst tarafta eksi 2 bölü 3 var. Onu o şekilde yazmayız genelde. Küp kök x kare olarak yazarız. Yani 1 bölü 3 küp kök x kare. Bakın daha önce karekök x'i de yapmıştım. Karekök x'in türevinin nasıl alındığını göstermiştim. Ve orada şunu söyledim. Ezberlememelisiniz. Çünkü köklü ifadelerde türev hep aynı şekilde alınır. Burada da aynı metodu uyguladık. Eğer ki küp kök x'in türevinin hani 1 bölü 3 küp kök x kare olduğunu ezberleyemezsiniz. Yani ezberlemeye çalışabilirsiniz de bu hiç mantıklı olmaz. Ne yapacaksınız? Her zaman x üzeri n tipi fonksiyonlarda uyguladığımız mantık aynı. Hepsinde aynı mantığı uyguluyoruz. Bunu köklü sayıya çeviriyoruz ve üslü ifadeye çeviriyor ve türevini alıyoruz. Neden ezberlememelisiniz? Çünkü ezberleyecek olursanız aklınızdan bir yerlerde çıkar. Mesela bu küp kök x üzeri 7 olsun mesela. Şimdi karekök x'i veya küp kök x'i ezberlemiş olsanız bile böyle bir durumla karşılaştığınızda nasıl çözeceksiniz? Aynı size söylediğim yöntemi uygulamak durumundasınız. Bu x üzeri 7 bölü 3'tür. Sonra x üzeri 7 bölü 3'ün türevini alırsınız. 7 bölü 3 başa gelir. Sonra x üzeri 7 bölü 3'ten üstten yani 1 çıkartırsınız. Bu da ne olur? 7 bölü 3 x üzeri 4 bölü 3. Bu 7 Küp kök x üzeri 4 bölü 3'tür. Şimdi bu mantıkla ben size bir soru soracağım. Ne olsun? 5 kök x küp. Bu fonksiyonun türevi nedir? Cevabınızı yorumlara yazmanızı istiyorum.